Brainrot oldum. Ve yedik, yemek yedikçe büyüyorlar. Bakın. O bayağı bir büyüyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Alanıma gelirse de alırım gel. Burada bir şey var lan. Ben tung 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 severim. Aa, pardon. Oğlum krala bakın, çok iyi yemekler yiyor. Bari ben de çok iyi yemek yersem bir şey olmaz benim krala. Kralım. Oha, bu burası beni çok iyi büyütüyor. Adam benden daha büyük. Adam benden daha büyük. Anne, anne yardım et anne. Abi burbalani abi. Burbalani. Sen en iyisisin abi. Sen en iyisisin abi. Abi sen çok iyisin. Cidden abi, avuçlarından dili daha iyisin sen. Sen bak şuradasın sen, tamam mı? Tamam mı? Bak abi. Duyunacaksın. İkincisin abi, dalma bana. Bak ikincisin kanka. Ben beşinciyim kanka, bana sallama. Seni yok ederim. Yürü git. Neyse. Arkadaşlar video çekiyorum. Ve burada dolaşıyorum. Keşke bir ay. Var abi. Sonsuza kadar bir günümü konum oldu. 3 katı boyut veriyormuş lan. Oh my god. Ne oldu lan burbalani? Öyle olursun burbalani. Burbalani. Adamın adına bakmayın. Tony. Tony abi. Tony abi sen misin? Tony abi. Neyse yani. Yoksa bu oyunu tekrardan mı girdiler? Tamam abi. Bak bunu yiyeceğim sadece. Bunu yesem bir şey olmaz ya. Buradan birazcık alayım yani. Buradan birazcık arırsam bir şey olmaz abi. Abi. <laughs> Tamam abi. Allah'ını seversen abi. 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 Kendi alanıma girdim abi. Pardon şimdi. Bak arkamdan adam geliyor adam. Kralım efendim. Su büyüyor. Bana yardım. Oha ikinciyiz oğlum. Ya böyle ad mı olur? İtansiyon. Trollüyorum mu? Trollüyorum, trollüyorum yiyeceğim. Trollüyorum, trollo, orkalıyor, orkala. Trollero'yu yedik. Kaç kraldan kaç kaç. Kral cappuccino assassino'ymuş. <laughs> Yardım edin. Yardım edin abi. Abi yardım et abi bana. İki kat boyut, iki boy. 2x hem de. Çok iyi, o zaman biz çok iyi büyürüz oğlum. İki katı orta altı katı yapardık VPN olsaydık bir günlük.
Herkes yiyeceğim lan. Gelin lan. Çiğ köfteler size. Çiğ köfteler. Gel lan çiğ köfte. Seni de yiyeyim çiğ köfte. Aa, delikanlı. <laughs> Yardım edin. Poyraz. Galiba çocuğun adı Poyraz. Arkadaş olabiliriz ya. Arkadaş olabiliriz. Ya oğlum hiç yiyecek kalmamış. İtemin çoyu yerim ben de. Su adamı da yerim. Bana ne yiyeceğim lan? Gel lan. Gel ki. 2000 dolarım. Lirili larıyla oldu. Şimdi ne oldu lan, bakabiliyor muyum? Oğlum bu ne? Biliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar lirili larıyla olduk. Saldır oğlum tung tunga. Tung tunga saldır. Aferin. Aha! Poyraz abi yapma abi. Abi bu ya. Bak bak abi. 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 Abi ne olursun abi. Arkadaşlar 10 dakika mı lan? 5 dakika zannediyordum. Yani şu an 2 katı alıyoruz başkandan. 40 bine ulaşmak üzereyiz. Son 1K. Hatta 500. Dur balonu yesem mi lan? Yemeyeceğim abi. Şansı bak. Thank you. Mağazaya bakacağım ama mağazadan. Başlangıç paketi 5000 2 katı hız. Buradan bir Lirili larila orkalar orkala balerina balerina. Arkadaşlar çok iyi bir yazdı lan. Oo. Koyun bayağı iyi bir yaz yani şimdi. 50 bin olmak üzereyiz. 50 bin olmam için like atın yani. Like anlamında değil, büyüklük anlamında. Tung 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 sahur yemek istiyorum. Tung tung. Oğlum küçücük tung tung sahur karnıma sığdı, yedim ya, yazık. <laughs> O sırada annem. Yazık lan tung tung sahura. <laughs> Arkadaşlar son 700. Maalesef bu balonu yemek zorundayım. 50.000 oldum. Oğlum bu adam başladığımızda daha azdı. Bazılarını da iyi açacak. İki katı büyüklüğü yerim var. Küre çarpanı ne alaka? Artık yani daha fazla yemek anlamı. Oğlum 23 binlik var lan. 23 binlik. Orada şakalardan enerji tabii iyi ya. Adamın neredeyse yarısından fazlayız. Adam tung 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 sahur adamını yiyeceğim. Hayır oğlum yenecek işte, yenecek. Oğlum yenirsen video bitecek ha. Senin yüzünden bir video bitmiş olacak. Aslında bilmiyorum. Yedim adamı. Oğlum bu sefer de farklı kişi. Birinciyim. Çekilin lan önümden lan. Birincilikten sonluktan birinciliğe yükseldim oğlum. İşte çalışmanın önemi lan. İşinizi bitirler. Çekil lan lan. Burası benim yerim. Benim yerime giden gelen ölür demektir. Ölün. Hayır hayır hayır. Hayır. Bunu istedin. Benim yerime gelmeyeceksin. Hey. Git lan, yürü git. Benim yerimden. He. Kim geliyor lan alanımı? İti. Yenilmek istiyorsun. Hayır alamazsın. Burası benim yerim. Hey gelin. Neyse. Bakın küçük çocuklar yeter, tamam anladım. Çekilin, yenileceksiniz, yenileceksiniz. Neyse. Kalsın benim yerim. 16 bin Adamlar buna yaklaşıyor giderek. Neyse. 103 yani 6 basamaklı oldu. <laughs> Neyse. Ne alaka oğlum, ne basamağı benim. Hadi hadi hadi. Yersin onu. Yersin onu. Oo. 8000'lik iti. Bak buradan beni küçük ediyorsun. Seni sabahtan akşama kadar kovalarım yani.
Senin gözünü korkutana kadar yiyeceğim buradaki bütün. Bak diğerleri de yiyor. Hatta 10.000 oldun yuh. Yürü git. Allah Allah. Hayvan ya. Her bütün yemekten istiyor arkadaşlar. Yani yazıktır yani. Fazla yemek yiyor. Yani. Yeter, 20.000 oldu adam. Her şey iti. Oğlum iti ne lan? Bak bu çocuk birazcık ayvayı yemek istiyor ha. Çekilin çocuklar, çekilin. Ölmek istiyor musunuz? Ölmek istiyor musunuz lan? Ölmek istiyorsanız buraya gelin. Keşke hızlı gitsem ya. Sinir bozucu oyun. Oh. Extra. Oo. İki bak balerina olmuşsun. Döverim seni. Döveceğim artık. Ona göre çocuğum. İki. 30.000 olmuşsun, döveceğim ha. Şimdi döveceğim seni. Dur. İnsan yemeği utanmıyor musun oğlum sen? İnsan brainrot yemeği utanmıyor musun? Bu sefer vakti geldi. Maalesef öleceksin iti. Artık ölme vaktin gelmişti. Dedim ben sana. Oğlum lan Allah diye bir şey varmış. Oğlum yürü git, cappuccino musun? Cappuccino musun nesin ya? Hepiniz de baba oldunuz artık. Baba baba. Yeter ha, döveceğim. Ne oldu lan iti, ne oldu? Aferin lan. Aferin koçum, seni serbest bırakırım. Bırakmayacağım ya da bırakmayacağım. Yürü git. Allah Allah. Laftan anlamıyor adamlar arkadaş. Abi buraya bir güvenlikçi daha koyacağım kardeşim. Güvenlik olur da. Arkadaş olamıyoruz maalesef. Onun Roblox hesabı yokmuş. Ya abi ya. Çok yaklaşmıştım. Yürü git abim diyeceğim. Lirili lori olmak istemiyorum. Çok kötü. Bir çekiyor. 10K'ya trolero.
Ben istediğimi... Oo, 100 bin, 1 milyona udun dün dun dün dun. Bombardino mu lan? Bu ne? Bu ne lan? Artık eski kralınız benim. Oğlum adam 50 bin oldu. 50 bin. Uçsuz bucaksız 50 bin oldu. Bu adamı yesem şu an daha da büyük bir kar etmiş olacağım ya. Allah Allah. Bu arada iki katım şeyim bitti arkadaşlar, söyleyeyim. Şimdi şuradan doğru. Onu nasıl köşece Toto P. Evet, şimdi ne yapacaksın lan? Git. Oho, 200 bin olduk. Tata tata diyor. Şunların ikisi çok büyük abi. Şunların üçünü yersem ikisi, hatta ikisini. Şu an eski kraldan bile daha büyük olabilirim. Büyük olamam ya. Ben oyuna ilk girdiğimde 300 bindi, 400 bin oldu, oyundan çıktı galiba. Şimdi olsaydı benim işimi bitirirdi galiba. Eksi. Bilmeden birisini yemedim. Kim lan bu? Kim? Yiyeceğim lan seni. Kimsen artık. Ya abi ya, benden küçük abi. Dairesi küçük. Git git. Osman. Oğlum şunların üçü iyi yemektir. Şunların üçü artık iyi yemek. Diğerleri kalanı otta dördü de iyi yemek. 4 tane soğan güzel yemek var yani. Şimdiden pişmiş davul yemeklerim var arkadaşlar. Pişmiş hayretli hayretli yemekler, gelin buraya. Hayretli yemekler, hayretli yemekler, gelin buraya. Hadi gelin buraya. Arkadaşlar videoyu bence ben burada bitireyim. Bay bay. Görüşürüz. Videoyu izlemenizi öneririm. Videoma bakmıyorsunuz bile. Gelip gidip geçiyorsunuz ya. Yeter ama yani. Hadi bir diğer videolarını da çekeriz. Neyse, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.